Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videoları çekmeye devam edeceğiz. Her zamanki gibi 3 adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Anadolu Isuzu, ikincisi Pera GYO, pegyo dediğimiz Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Üçüncüsü de Çimbeton olacak arkadaşlar. Bunları analizine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Zaman kaybetmeden Anadolu Isuzu ile başlayalım. Aylık grafiğiyle başlıyoruz. Aylık grafik uzun vadeli yatırım için önem arz etmekte bildiğiniz gibi. Görüldüğü üzere yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tobo var. Ters omuz baş omuz sonra yükselmiş zaten. Şu seviyeyi kırınca şuraya kadar gelmiş. Burada yer yer ara trendler sert yükseliş, sert düşüş, sert yükseliş, sert düşüş şeklinde devam etmiş. Ama kanal içerisinde kalmayı başarmış. Şu an 19 lira seviyelerinde fiyat. Saat şu an 3.19. 3'ü 4 geçe verilirdi muhtemelen, gecikmeli. Arkadaşlar aşağıda 16.5 seviyeleri, yukarıda da 22.5 seviyeleri takip edilebilir. Destek direnç olarak uzun vadeli yatırım adına şu iki kanal arası arkadaşlar. Daha doğrusu destek ve direnç arası diyelim, kanal arası demeyelim. Görünüm bu şekilde. Uzun vadeli yatırım için herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Tabii şöyle şu tarz olumsuzluklar olabilir. Yani gelip burayı kırar, orayı da kırdıktan sonra şuraya kadar gelebilir. Ama hala kanalın yükseliş trendinin içerisinde, bu manada buna dikkat edelim lütfen. Şimdi ikinci grafiğe geçelim. Haftalık grafik Anadolu Isuzu'nun. Bu orta uzun vadeli yatırım için önem arz etmekte. 2017 dibiyle birlikte aldık. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Şurada sert bir yükseliş, sert bir düşüş. Yükseliş düşüşler devam etmiş derken bu kadar sert hareketler gelmemiş. Yani şurada biraz daha sertleşmiş ama tavanı görememiş. Bunu söyleyebiliriz. Gelmiş bakın şurayı iğnelemiş, buradan dönmüş. Şu an 19 lira seviyelerinde. Hedef olarak neresi? İşte burada da 21.60 takip edilebilir. Aşağıda destek olarak da 16 lira seviyeleri var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani daha üstte bir destek de söyleyeceksek onu da şuradan söyleyebiliriz aslında. Şu şekilde bir destek belirleyebiliriz. Evet, neresi söyleyelim hemen. 17 lira seviyeleri takip edilebilir. Orta uzun vade için herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Yükseliş trendi devam ediyor. Tabii aynı mevzu bunun için de geçerli. Yani şu en alt tabana kadar düşebilir. Bunu aşağı kırmadığı sürece yükseliş trendi devam ediyor demektir. Buradan bunu anlamak lazım kısacası. Kısa vadeli görünüme bakalım. Kısa vadeli yatırım için neler anlatıyor bize?
Burada bakın arkadaşlar, Mart dibini aldık. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler. Şuraya kadar arkadaşlar bir sıkıntı yok. Yükseliş trendi. Sonra gördüğünüz gibi burası kırılmış. Sonra gelmiş burayı denemiş tekrar. Kıramamış, geri gelmiş. Gelmiş kırmış, yukarı atmış ama kalıcı olamamış. Son düşüşlerle şöyle bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Bakın buraları şöyle düzeltip kendimiz çizebiliriz tekrar. Şu şekilde aldığımızda bakın şurada bir düşüş trendi varmış. Şuna paralel çiziyorum. Bunu aldık arkadaşlar. Şuraya koyduk. Bakın bu ara bir düşüş trendi. Sonra yükseliş başlamış. Şuna da bir paralel çizersek şu şekilde bir yükselişin başladığını görebiliriz. Şu an gelmiş bunun altına düşmüş ama bugünkü açılışta vesaire gene şey yapmış yukarısında. Yani nedir işte gelip gene bir 19 lira bakıyoruz tekrar. 19.40'ları görmeli ki şu kanala geri dönsün. Daha da garanti olması adına asıl şu yükseliş trendine dönmesi beklenir. Onun için de nereler? 22,5-23 lira seviyeleri takip edilmeli arkadaşlar. Buralar önemli. Yani şu düşüş trendini kırdığını, yükselişe girdiğini, bunun da hafif altına kırıp şu an tekrar girmeye çabaladığını söyledik. Tümünü silelim. Şimdi bir de destek direnç noktalarını belirlemek adına Fibonacci düzeltme seviyelerini görelim. Şu tepeyi aldım. Geldim. Şurada şunu seçtim. Arkadaşlar bakın burada normalde trend temelli Fibonacci düzeltmesi kullanabiliriz. Şu dip, şu tepe, şu dibi seçerek. Ama burada daha çok üst taraflara hedefleri vereceği için destekler biraz eksik kalabilir. O yüzden direkt şu tepeyle şu dip Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz. Aşağıda destek olarak şu an %38 seviyesinin üzerinde, bu olumlu. 18.81 takip edilebilir. Bakın dün bir altına düşmüşse de tekrar, yani hatta önceki günkü düşüşte, sert düşüşte altına epeyce bir düştü. Dün bir toparlama, bugün gene daha da yukarıda açtı. Olumlu ve önemli. 18.81'in üzerinde. 18.81, 17.39 ve 15.10 destek seviyesi olarak takip edilebilir. Yukarıda da öncelikle şuraya bir geçmesi lazım. Yani 19.60'ları. Sonra 19.96, 21.10, 22.73 ve 24.81 eski tepe hedef olacaktır. 24.81'in kırılmasıyla da 30 lira, 40 lira ve 56 lira 24 kuruş seviyeleri soldan da görüleceği üzere hedef haline gelecektir. Şimdi PGO'ya geçelim arkadaşlar. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, maalesef dondu. PGO'nun aylık grafiğiyle başlayalım. Şöyle göremedim onu da. Evet, şu. Uzun vadeli yatırım için aylık grafiğe bakıyoruz bildiğiniz gibi. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükseliş trendi. Burada şimdi tek tek baktığımızda bakın. Şurada çok sert yükselmiş, sert düşmüş, tekrar yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Gene çok sert düşüş. Yani bakın şu benzer hareketler var. Tek sevindirici olay şuradaki şu düşüşün Yani düşüş sonrası şu taban, gerçi tam da öyle olmamış. Yani şu şöyle bakalım, sert yükselmiş. Şurada da sert yükselmiş, geri gelmiş. Şu şekilde bir hareket. Bakın şöyle bir düşüş trendi. Şurada ikili tepeye benzer bir görünüm var. Nihayetinde boyun bölgesi geçildikten sonra aşağı sert durmuş. Şurada ikili dip var. Burada da boyun bölgesi kırıldıktan sonra sert yükseliş gelmiş. Bunu görebiliyoruz. Aşağıda destek olarak 1 lira seviyeleri uzun vadeli yatırım için destek olarak takip edilebilir. Yukarıda da hedef olarak da 1.83 gene uzun vadeli yatırım için takip edilebilir bir direnç, yani hedef seviyesi. Pegyo'nun haftalık grafiğine bakalım. Orta uzun vadeli görünümü ne şekilde bunu görmek adına. Bakın şurada bir kanal hareketi, yatayda bant hareketi var gördüğünüz gibi 2016-2017'nin başına kadar. Sonrasında sert bir yükseliş gelmiş. Şurayı çizmedim arkadaşlar, çok fazla karışmasın diye. Sert yükseliş. Sonra bir düşüş kanalı, daha doğrusu düşüş trendi başlamış. Bu düşeni de şurada kırmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada kırmış. Kırınca sert yükseliş başlamış. Şurayı görmüyoruz. Mart pandemi dönemi. Şimdi bunu biraz büyütelim. Şurada bakın yükseliş trendi kırıldıktan sonra şöyle aşağı yönlü devam etmiş. Burada da tek olumlu yan şu şekilde alıp çizdiğimizde arkadaşlar, paralel çiziyorum. Şurada bir düşen trend var gördüğünüz gibi. Bu da kırılmış. Ama şu işte artık neresi, en azından 1.29'un altına sarkmaması önem arz eder arkadaşlar. Hatta gelip şu 1.46'ları da geçerse daha olumlu olacaktır. Yani diğerlerinin aksine bunda biraz daha olumsuz bir görünüm söz konusu. Bakın haftalıkta altına kırmış. Böyle bir görünüm var. Şimdi son olarak da günlük grafiğine bakalım Pegyo'nun. Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dedik. Günlük grafikte kısa vadeli al-satlar için önem arz etmekte. Mart dibiyle birlikte çizdik. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükselmiş. Sonra bakın şurada artık bu kanalın dibi kırılmış. Yani daha doğrusu şu destek kırılmış. Kanalda kırılmış haliyle. Bura kırılınca şöyle bir düşüş başlamış. Olumlu yanı gene benzer şekilde şurada da düşüşün son bulması. Bakın şurada burayı kırmış. Ama şu gitgide de yani şu fiyatların da düşüyor olması biraz olumsuz. Bunu da söylemekte fayda var. Bakın yani şurada bir dip oluşmamış. Bu daha da altta, şu an daha da altta. Yani en azından gelip şuraları geçmesi, hatta şu kaç 1.47 sonrasında da 1.5 seviyesini geçmesi önem arz eder. Daha da aşağı gelip şuraları kırdıktan sonra zaten 1.18 seviyelerine kırarsa tehlike çanları tekrar çalmaya başlar. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Şu düşen kırılmış ama bunu söyleyelim. Şimdi son olarak da şeye bakıp bitirelim.
Destek dirençler için şuradan Fibonacci düzeltme seviyeleri. Şu tepeyi seçiyorum. Şuradan da dibi seçtim. Sağa tıkladım. Trend uçlarını yakala dedim. Bakın arkadaşlar %23 seviyesini 2-3 şurada hafif denemiş. Şurada iki kere iğnelemiş, kıramamış. Burayı kırması önemli. Yani 1.55 seviyesi geçilmeli. Aksi halde aşağı yönlü hareketlerin devamı gelebilir. Aşağıda da 1.15 önemli. 1.15 kırılırsa çok daha sıkıntılı bir süreç başlayacaktır. 1.55 kırılırsa sırasıyla 1.80, 2 lira, 2.19, 2.48 ve 2.84 seviyeleri takip edilebilir. 2.84'te geçirirse eski tepe sırasıyla 3.88, 5.57 ve 8.31 seviyeleri var arkadaşlar. Bu şekilde Pera'yı da bitirmiş olalım. Çimbeton'a geçelim. Çimbeton'un da gene aylık grafiğiyle başlayalım. Aylık grafik uzun vadeli yatırım için bakalım neler anlatıyor. Bakın şuradan itibaren yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Hatta bakın gelmiş şurayı kırmış, yukarı gitmiş, geri gelmiş. Şurayı da bugün itibariyle bir iğnelemiş üstünde. Arkadaşlar burada zaman gösterecek. Yani onaya mı gelmiş? Hani gelip buradan dönecek mi? Yoksa kırıp tekrar kanala mı girecek? Bu önem arz ediyor. Bunu görmemiz lazım. Buradan onaya gelip de dönerse, yönü tekrar yukarı çevirirse olumlu bir sinyal olacaktır yükseliş için. Şu an içinde yükseliş trendi devam ediyor. Uzun vadeli yatırımda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ama dediğim gibi yani şu kaç seviyeyi de söyleyelim. 227'nin altına kırıp kırmayacağı, altında kalıcı olup olmayacağı önem arz ediyor. Ya da üstünde mi altına mı kalacak, bu önem arz ediyor. Böyle diyelim, daha düzgün bir cümle olsun. Haftalık grafiğe geçelim. Haftalık grafik orta uzun vadeli yatırım için önem arz etmekte. Onda da şöyle bir görünüm var. Bakın şunu biraz küçültüp görelim isterseniz. Şöyle bakın daha önceden 2011'den başlayan bir düşüş trendi. Sonra şurada bir kırılmış, yukarı gitmiş, tekrar gelmiş, aşağı kırmış derken artık burayı kırdıktan sonra bir daha yükseliş trendi başlamış. Yani şu kanala girdikten sonra bazılarımız belki şurayı, yani şu seviyeleri kırmasını bekledi. 50 lira seviyelerini sonra girdi. Risk alanında daha aşağılardan girmiş olabilir. Hasılı kelam yükseliş trendi başlamış. Şu şekilde devam ederken bakın yükseliş trendi şurada kırmış tekrar. Yani aşağı kırmış. Tekrar denemiş, bakın iğnelemiş ama içine girememiş. En azından bakın gitgide şu dipler yükseliyor. Bakın şu bir önceki hafta burası, sonra burası. Yani şu son 3 muma baktığınızda bu hafta henüz kapanmış olsa da hala üzerinde. Bu şekilde devam ederse bu olumlu olacaktır. Tabi gelip şu eski kanala geri dönmesi, yani 335, yani 340'ları görmesi orta uzun vadeli yatırım için daha olumlu olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Tabi bu haftalık grafik olduğu için en ufak bir fiyat hareketi adımı bile büyük fiyat farklılıklarına sebep oluyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Çimbeton'un günlük grafiğine bakalım. Kısa vadeli yatırım için görünüm ne şekilde, onu analizini yapacağız. Orada da arkadaşlar bakın. Şunu daha da küçültsek, pardon büyütüyorum. Küçültsek deyip büyütüyorum. Şurada arkadaşlar Mart dibini aldık.
Şurası gördüğünüz gibi Mart dibi, yani şunu uzatmamışım, şuralara gelecektir. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler. Bunu çizdikten sonra bakın şuraya bir paralel çizmedim. Çok fazla karışmasın diye. Şunun paralelini alsam şuraya oturacaktır. Şurası da bakın kaç kere çalışmış. Sonrasında arkadaşlar bir sıkışma alanı oluşmuş. Bakın şurada, hatta sıkışma alanından ziyade şuna şöyle bir paralel çizsek bir düşüş başladığını bile söylemek mümkün. Şu şekilde düşen bir trend söz konusu. Ama bakın gelmiş bunun üstüne atmayı başarmış. Tekrar geri gelmiş. Yani şurada hala bir düşüş söz konusu. Daha garanti olsun diyecek arkadaşlar şunu yapacaktır. Yani şuna şöyle paralel çizip şu seviyenin, yani şu an hemen hemen bulunan noktaya yakın neresi? 250 lira seviyelerin yukarı kırmasını bekleyecektir. Olumlu bir görünüm için. Daha da garantici olacak arkadaşlar şurayı takip edecektir. Orası için de 270-275 lira seviyeleri takip edilecektir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da Fibonacci düzeltme seviyeleriyle destek dirençleri verip bitirelim. Şuradan tepeyi seçiyorum. Şuradan da dibi seçtim. Evet, seçemedim. Evet, şu şekilde sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bakın arkadaşlar burada da %23 seviyesinin altında gördüğünüz gibi. Bunun üzerine atması önem arz eder. Aşağıda sırasıyla takip edecek seviyeler 231, 211 ve 195 lira seviyeleri. 195 kırılırsa sıkıntılı dönemler geliyorum sinyalleri vermeye başlamış olur. Yukarıda dediğimiz gibi 275 kırılması önemli. Sonrasında 324, 364, 404, 461 ve 534 olan eski tepe seviyeleri takip edecektir. Burada geçilirse 534 sırasıyla 743, 1083 ve 1631 lira seviyeleri takip edilebilir. Hedef yani direnç olarak arkadaşlar. Genel görünüm bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.